Öyle bir noktaya getiriyor ki insanı e, o sistemsel manipülasyon. Sen neye hizmet ettiğinin farkında bile olmadan onun içinde önemli de bir görevi sen küçük zannediyorsun ama o küçükten çok var. O küçükler bir araya gelince kocaman bir bütün oluyorlar. Sisteme nasıl hizmet ettiğinin farkında bile olmadan o çarkın dönebilmesi için o dişlinin parçalarından biri oluyorsun. Ve kendini insan içinde bulunduğu ama aslında ruhunda, kalbinde, zihninde hatta hiç de mutlu olmadığı, hiç de istemediği bir şeyi yaşadığını hissediyor derinlerde bir yerde. Hem e, sisteme boyun eğmemekten bahsediyoruz, hem de içinde kader mekanizmasını vurgulayan bir cümleyle çıktı bütün bu hikaye zaten. Olması gerektiği gibi olanını seviyorum. Kader, kader canım işte başımıza geldi. Böyle bir şeyden tabii ki söz etmiyorum. Yani o muazzam kurgu, o muazzam matematik öyle güzel işliyor ki sen yani o şuursuzca istediğin, eline geçirdiğinde ne yapacağını bilmediğin bir şey için tepinip duruyorsun. Sakin. Yani bu olmuyor, bu istediğin olmuyor mesela. Ama o olmaması da, onun olmaması da bir oluş hali. Orada da bir olan var. Yani her daim bir olan var. Bir oluşun içindeyiz. Bu benim istediğim niye olmuyor? Bunu çok istiyorum. Zaten kullandığımız kelimelerle kendimizi nasıl bir kafese kapattığımızın bir farkına varsak, bir varsak oradan epey bir yolu alırız. Yani dilde söyleyince bir süre sonra işte zihinde bir şey oluyor, sonra sisteme indiriyoruz falan diye konuşuyoruz ya. Mevzu bu. Bir fark etsek, fark etmeyi bir istesek aslında kalpten. Tabii ki bu herkesin ihtiyacı farklı. O muazzam matematik herkesin ihtiyacını da veriyor. Bu niye oldu şimdi bana? Soru bu mu acaba? Soruyu mu değiştirsek? Hep bunları söylüyoruz. Sen soru sordun. Şimdi senin sorunun en uygun yanıtı gelecek veri bankasından. Tık gelecek sana. Olay olarak gelecek, durum olarak, insan olarak, bir fikir olarak gelecek. Neyse yani bir şekilde gelecek sana. Neden bunlar benim başıma geliyor? Çalıştı çark. Hemen sorunun yanıtı için başladı. Neden bunlar başına geliyorun?
e, deneyimini sana tekrar tekrar yaşatıyor. Tekrar tekrar. Sen dilinle aslında hiç talep etmediğin, derinde talep etmediğin bir şeyi talep ediyorsun. Ve zihnin de buna inanıyor. Yanıt da tabii ki o alandan geliyor. Ama ya ben bunun içinde şimdi bu durumun içinde başıma böyle bir şey geldi. Evet. Burada neyi görmeliyim ben? Bu, bu, bu hikaye bana bir şey anlatıyor olmalı. Yaşadığımız hiçbir şey, e, benim ilginç bakış açım. Ben işte o muazzam kurguya inandığım için hiçbir şeyin tesadüf olmadığını düşünüyorum. Biz seçimlerimizi ancak e, karşılaştığımız durumlar, olaylar, insanlar, onlarla yaşadıklarımız üzerinden takındığımız tavırla yapabiliyoruz. Tek seçimimiz bu. Yani artık buna inanıyorum. <laughs> Ve o seçim seni o etabı geçirip bir başka etaba taşıyor. Yani artık seçen de, seçilen de, seçimi yapan da, seçimi veren de, her şey sen oluyorsun artık. Görüyorsun bunu, fark ediyorsun. Artık başka bir şey var diyorsun burada. O yüzden zaten tepine tepine, eline de geçtiğinde ne yapacağını bilmediğin şeyleri istememeye başlıyorsun. Çünkü gerçek ihtiyacın o değil. Bu yüzyılda bugüne kadar hayal edilmiş birçok şeyi yaşıyoruz. Bunları gözlemliyoruz. Bunun içinde kulağımıza kıtlık diye bir şey geliyor. Her şeyimiz var bak. Bu kıtlık lafını niye duyuyoruz biz? Dünyadan alacaklı gibi yaşayıp her şeyi, herkesi, hepsini istiyoruz. Ne yapacaksak onları, senin o e, önünü göremeyen taleplerini kontrol eden bir mekanizma var. O mekanizma çalıştığında, daha doğrusu o mekanizmayı fark ettiğinde, o mekanizma hep çalışıyor. Onu düzeltmiş olayım. Sen o mekanizmayı gerçekten fark ettiğinde zaten her şeyin senin olduğunu anlıyorsun. Bir şeyi insan neden talep eder ister? Eksiktir de ondan. Şimdi insan onda olan bir şeyi başkasından ister mi? İstemez. Bir farkındalıkla bile insanın hayatında nasıl kapılar açıldığına dair şu geçtiğim bir aylık süreçte, ki bu öyle bir aylık bir, aa bir ayda uyandım falan gibi bir şey değil tabii ki. Elbette öyle değil. Tanrılar Okulu kitabında çok güzel anlatıyor. O ifadeyi seviyorum. Beklenilmeyen her zaman uzun bir hazırlık dönemi geçirir.
O gün, o an yaşanılan şey aslında hep vardı. Ne zaman ki hazır oldu insan, tık, işte o zaman ona temas etti artık o veri. Veri zaten buradaydı. Hemen yanında. Sen hazır olana kadar dilde söylediğini zihinde önce, sonrasında hücrede hale dönüştürene kadar, bir hal edinene kadar bu veriyi, kullanmadığın bilgiyi niye taşıyorsun ki? Niye taşıyorsun kullanmadığın bilgiyi? Satacaksın o bilgiyi. Ama hal etmedin. Ezberden konuşuyorsun. Hissetmiyorsun söylediklerini. Hiç hissetmedin. Ama için yaptığın şey, o bilgiyi satma hali bile sana hizmet ediyor aslında. Beni duy diyor. Ve sen onu duyana kadar sen onu anlatmaya, o bilgiyi sistemine katmaya değil de satmaya devam edeceksin. Öyle görünüyor. Sen onu kabul edene kadar. Biz bir şeye kendimizi açmadan, yani biz onaylamadan o özgür irade meselesi orada işte. İşte hem hazır olmadığın için hem de e, onay vermediğin için sana hiçbir şey ulaşmıyor. Ulaşmadığı için de arayıp duruyorsun. Şapkayı öne koyup bir düşünme yeri burası. Ne yaptığımızı, nereden geldiğimizi. Farkındalık meselesi aslında bu kadar çok duyuyor olmamız bana yaşamın içindeki e, durumları fark etmekten daha öte bir anlamda, bu anlama geliyor evet tabii ki de, daha öte bir anlamda hayatta olduğunun, bu dünyada olduğunun farkına var demek istiyor gibi geliyor. Bu da benim alacağım mesaj galiba. Bunu bu şekilde duyuyor olduğuma göre. Dışarıda baktığımız, gördüğümüz her şey bizimle ilgili. Her şey. Bizi bize anlatmak için çırpınıp duran bir e, hikaye. Anlatmaya çalışıyor sana. Bu deneyimi niye yaşıyorum ya? Sürekli niye benim başıma bu geliyor? Yani işte hem soru yanlış, oradan çıkmak için, hem de Leyla'sın yani. <laughs> Leyla'sın. Farkında değilsin.
İşte oraya uyandığın anda görüşün netleşmeye başlıyor. Ha falan oluyorsun. Ya ben bir gün kaç sene oturdum hatırlamıyorum, işte iki senedir falan oturduğum bir sokakta bir gün işte eve bir öteberi bir şey lazım oldu herhalde. Sokağa girdim. İşte algıda seçicilik, öyle bir ihtiyaç olduğu için dükkanı gördüm. Aa dedim, burada dükkan açılmış. Girdim, aynı sokakta oturuyorum. Hayırlı olsun, yeni açtınız galiba falan dedim. Yo, biz yıllardır buradayız dedi. Her gün önümden geçiyorum yani bir gün geçtim görmeden iki, iki sene boyunca. Bu neden? Bu buraya ait hissetmemekten. Bu aslında derin bir uykuda olmanın göstergeleri. Hatırladıkça bunları Allah Allah diyorum ya. Nasıl bir uykuymuş bu? Nasıl bir perdeymiş bu? Her şeyin önünü kapatmış. Inception'daki gibi. Rüyanın içinde rüya, rüyanın içinde rüya. Seni uyandıracak bir şey de yok. Aslında var da senin bilincin yerinde değil. Aslında seni uyandıracak o kadar çok şey var ki. Senin hazır olup o yola o adımı it, e, atmayı istemen, gerçekten istemeni bekliyor.